Evet, buradaki ayak havluları elli lira. Evet. Bunların da üç adeti. Bunlar el havlusu küçük, yani küçük havlu. E, adet üç adet fiyatı elli liraymış. Bunlar da el yüz havlusu. Adet fiyatı kırk lira. kırk lira adet fiyatları. Evet, bur- buradaki cüzdanlar da S Y iki'nin elli lira fiyatları.
Hı hı. Alayım mı almayayım mı?
Bunlar da aynı şekilde elli lira.
Bak bir de şurada var. İkisini. Bakar mısın?
Böyle elli lira.
Tamam, atayım.
Evet, bunlar da otuz beş lira. Böyle pijamalar. otuz beş lira bunların adet fiyatı. Bakın bu kocaman e, yastık yorgan hurcu yetmiş beş lira. Bayağı büyük. Bu da yastık yorgan hurcu yine küçük. elli lira. Çok güzel. Ondan sonra evet, bazaltı hurçmuş bunlar. otuz lira. Bakın burada çelik takılar var. yüz elli lira fiyatları.
Abla ben al, ben sana fiyatla yardımcı olurum.
Evet, fiyatta da yardımcı olurlarmış. Öyle diyor satıcı. Hmm. Evet, yüz elli lira. Sonra küpeler falan var. yüz lira küpeler.
Abla onlar Versace.
Dökülme yok onlar.
Bakın bunlar yüz yirmi liraymış. Böyle rengarenk kuru çiçekler. Aslında diken gibi bunlar. Tam çiçek de sayılır, elime battı hatta. Evet. Böyle pampaslar falan var. Bu abi de çok güzel çiçekler var ve fiyatları da uygun. Bunlar ne kadar abi?
elli.
elli liraymış bunlar da bakın.
Dökülme yok.
Çok güzel yapmışlar ya. Bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. elli lira.
Karışık.
Evet, bu da karışık.
O da karışık.
Böyle.
Bak senin önünde bu.
Evet, bu da karışık. Çok güzeller gerçekten.
O çiçeği tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum. Papatya mı? <laughs> Evet, papatyanın içi.
He?
<laughs>
Dökülme olmaz ki onlarla.
Ya bunlara vazo lazım da nasıl bir vazo? Uzun da olmuyor.
Çok güzeller gerçekten.
Bakalım başka ne varmış abinin tezgahında. Evet, bunlar da yetmiş liraymış. Bakın.
yetmiş kızım.
Böyle yetmiş lira.
Çok güzel çiçek elimdeki. Yeni geldi onlar.
Gerçekten çok güzel şeyler var burada. Bakın. Evet, burada da her şey on liraymış. Bakın.
Her şey o.
Neler var neler.
on lira. Telefonu lira hayata.
Bunları da üçlü yapmışlar artık.
Her şey o. on lira.
Bakın, boyama kitapları falan var.
Hepsi o.
Bakın burada böyle valizler falan da satılıyor. <clears throat> Mesela şu e, orta boy valiz yedi yüz elli lira. Şu küçüğü de altı yüz lira. E, büyüğü de sekiz yüz elli lira. Öyle fiyatları değişiyor. Güzel şeyler var mı? Evet var. Bakın bunlar da güzel mesela. Burada herkes alışveriş yapıyor. Bir şey söyleyeyim mi? E, bu pazarda yani Türkler ne kadarsa yabancılar da o kadar var. Çok yabancı var. Evet, herkes burayı biliyor demek ki. Biz İstanbul'da duruyoruz ama hiç, yani ben video çekene kadar hiç buraları da gezmiyordum açıkçası. Video çekiyorum diye geliyorum. Ama her şey çok güzel ve çok uygun. Evet. Bunların adet fiyatları yüz liraymış. Böyle çeşitli renkleri de var. Bakın şöyle de gösterebilirim. yüz lira, yetmiş beş lira falandı. Fiyatları artmış bunların. Evet, buradaki çantaların e, fiyatları ne kadar? iki yüz elli liraymış. Bakın, bunlar birazcık değişik. Evet, gerçekten mesela fiyatına göre de şey, elimize aldığımızda bile fark ediliyor kaliteli oldukları. Evet. Böyle güzel çantalar var. Bakın bu çamaşırlar on beş lira. Dikişsizmiş bunlar. Evet, bunlar da elli lira. Böyle üstler. Hmm, yumuşacık, çok güzel kumaşı.
Evet, bu olur.
Evet, buradaki pijamalar elli lira. Böyle renkleri de var. Bunlar yüz elli lira.
Evet. Böyle hırkalar falan, triko. yüz elli lira fiyatları. Şöyle göstereyim. Evet, buradaki cüzdanlar da yüz lira. Buradaki cüzdanlar güzel ama. Bakın. Büyük de var, küçük de var. Şu nasılmış mesela. Evet, böyle bir şey. Evet, buradaki terlikler de elli lira. Bu çorapların paketi kırk lira. İçinde de dört tane var. Evet, paketlerin içinde dört tane var. Gördüğüm kadarıyla. kırk lira fiyatı. Bakın. Güzeller. Evet, burada da böyle fincanlar falan var. Mesela bunlar çay fincanı büyük. E, tabak ve fincan diyor. altmış lira diyor. Evet. Böyleymiş. altmış lira. E, şu çay tabaklarının adet fiyatları otuz lira. Bunlar da aynı şekilde otuz lira. Bunların tabakları yok değil mi? Ay siz bakmayın. Tamam. Evet, bunların da tabakları varmış. Yani şuradan tabağını uyduruyormuşuz. otuz beş liraya geliyor tabaklı olarak. Evet. Bunlar da böyle sosluk, lokumluk. E, kırk lira. Üçlü fiyatı bu şekilde kırk lira. Sonra bu sufle kapları adet fiyatı yirmi lira. Evet. Buradaki çay tabaklarının adet fiyatları yirmi lira. Evet. Buradaki tabaklar da elli lira. Bunlar servis tabağı. Ee, markasını bilemiyorum. Bu Bella Maison'muş.
Ne kadar?
Evet, bunlar çelik bileklik. elli liradan başlıyormuş fiyatları. Evet. Bunlar altmış lira.
Bu küçük tepsiler elli liraymış. Bakın çok tatlılar. Bunlar ne kadar?
Aynı aynı. Burası elli abla.
He, burası böyle elliymiş.
Böyle elli. Buraya kadar.
Tamam. Bakın şu gördüklerinizin hepsi elli lira oluyor o zaman.
İyiydi ama.
beş dediğim o.
Bakın bunların adet fiyatları yüz lira.
Ver bari.
yirmi beş. Antaşlı.
Ver bari o.
Ondan sonra tanesi elli lira.
Aburek.
Evet, bu yağdanlık altlıkları bambu. Yağ falan da emmiyor bunlar, çok iyi. elli lira fiyatı.
Bakayım aralığına şeyine.
Aralığı açılıyor zaten. Girdikçe açılıyor.
Ya tabii ki kimsenin ölmesi değil.
Evet.
Sıkıştı mı daha iyi olur.
Ha, esnek.
Sıkıştırıyor.
Ha, esnek.
Büyük de olsa oluyor.
Evet,
Sıkıştır.
Evet, böyle şeyler de var. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim?
iki yüz abla.
iki yüz liraymış bu.
Bu ne kadar var sonra görelim.
Evet, bu sulukların üçlü fiyatı iki yüz lira. Biz iki yüz elliye almıştık.
Koysana torbaya.
Bekliyorum ben para çıkardı.
Burada uygun fiyatı.
Paranı herhalde
Ay, şunun tatlışlığına bakar mısınız? Çok güzel. Hmm.
yirmi lira.
Küçük büyük aynı mı?
yirmi on beş.
Evet, bu on beş lira. Evet, bunlar da onlu yirmi beş lira. Bunlar da böyle e, altılı olarak satılıyor. Bakın bunları yeni gördüm ben. Hmm, çok güzel.
Kullanıyorlar, kırıldı diyorlar.
Ne kadar bunlar altılı?
Altılı iki yüz.
iki yüz liraymış altılı fiyatları.
Kadın polis çağırıyor.
Bakın bunların tanesi elli lira. E, bu buzluk, e, buzluk kaplarının da yedi tanesi yüz lira. Sonra bunların üçlü fiyatı yüz lira. Böyle bir şey. Evet. Bunların dörtlü fiyatları şöyle göstereyim. yüz lira. Böyleler. Bunlar da buzluk için. Gayet kullanışlı şeyler. Bu yastık alezleri dört tanesi yüz lira.
Böyle beyaz rengi de var tabii ki. Bakın böyle <clears throat> ara sokaklarda şeyler var. Ee, eski model eşyaların satıldığı yerler var. Evet, böyle mesela fincan takımları falan. Bakın. Şunlar.
Hepsi iki yüz elli.
Evet, mesela bu iki yüz elli liraymış takım olarak. Evet, buradaki çantalar yüz lira. Öyle. Bakın bunlar on beş lira. Bunlar e, yastık kılıfları. Böyle değişik değişik. Pamuklu saten bile var aralarında. on beş lira fiyatları. Evet. Evet, bunlar yüz lira. Böyle. Telefon koymak için çantalar var. Küçük. Bunlar da yüz lira. Bunlar da yüz lira. Evet, buradaki hırkalar yüz elli lira.
Kızlar yüz elli liraya, kazaklar yüz elli liraya.
مال بلنشو مال ولد اخذ وحده.
Bakın bunlar da çelik takılarmış.
قول والله ما مبين.
otuz lira bunların tanesi. Böyle değişik değişik şeyler var. Bu da böyle bir anahtarlık. otuz lira. Evet, bu da anahtarlık. Hmm, çok güzelmiş bu.
Evet, bunların hepsi otuz lira. Bakın çok güzel kaşe kabanlar gelmiş. Ee, bunun markası Defacto. yedi yüz lira fiyatı. Kaşesi falan da çok çok güzel. Bakın. Bedenleri de var. Böyle güzelce paketlemişler. Siyah rengi, gri rengi falan var. Ee, krem rengi var, bej rengi var. Çok güzel. Yani bunu iki bin liradan aşağı alamayız bence bu sezon. Bilmiyorum. Evet, buraya geldiğinizde acıkırsanız gözleme falan da yiyebilirsiniz. Bakın. Buralar mis gibi de kokuyor. Çok güzel. Sadece gözleme değil, dolmalar, sarmalar. Ondan sonra çiğ köfteler falan. Evet, her şey var. Börekler falan. Evet, burada da ne alırsak kırk lira. Üzerlerinde kırk beş yazanlar galiba kırk beş lira. Evet. Şunlar kırk lira. Bunlar parfüm. Böyle fırçalar falan her şey var. Evet, bunlar takım olarak satılıyor. Böyle keten gibi kumaşlar. Bakın size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Ay ay çok pardon. Bakın böyle bir şeyler. <laughs> Birinin ayağına bastım ya. Neyse artık. Bunların takımı yüz elli lira. Evet, buradaki atletler. Böyle çamaşırlar artık hepsi. Üç tanesi yüz liraymış. Evet, buradaki tişörtler de elli lira. Böyle. elli lira kumaşları güzel. Evet, buradaki çantalar iki yüz elli lira.
yüz liraya yüz, yüz liraya yüz, yüz.
Evet, güzel çantalar var. iki yüz elli lira fiyatları. Buradaki ayakkabılar üç yüz lira. Evet, üç yüz lira bunların fiyatları.
Kız erkek abla erkek.
Evet, buradaki parfümler de yüz lira. yüz lira olmuş daha doğrusu. elli lirayla başladılar satmaya. yüz lira fiyatları. Evet, buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çıkıyorum artık. Ben buraya çok erken geldim. Kalabalık olmadan video çekeyim diye. <laughs> Evet, şimdi kalabalık olmaya başladı. Sonra çok gürültü oluyor. Videoda rahatsız oluyorsunuz. Bakın bu gördüğünüz yere at meydanı diyorlar. Böyle e, nargile kafeler falan var buralarda. Buraya e, arabayla gelinmiyor. Yani geliniyor aslında. Özel araçla geliniyor ama park edecek yer bulamıyorum. Öyle geldiğim zaman. E, ben de otobüsle <laughs> geliyorum. Otobüse kadar arabamla gidiyorum. Oradan otobüse binip e, o şekilde geliyorum. Siz de öyle yaparsanız bence çok iyi olur. Arabanızla gelmeyi hiç düşünmeyin bile. E, at meydanı olmasının e, sebebi de şu at heykeli. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler bunlar için de. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.